Bugün Kemal Bey'e bu nazik ziyareti için tabii öncelikle teşekkür ediyoruz. Deprem sonrasında hep beraber büyük bir dayanışma seferberliği içerisindeyiz. Bugünkü görüşmemiz bu dayanışma deneyimlerimizi paylaşmak, Türkiye toplumunda yaratılan bu güzelliği hep birlikte nasıl çoğaltacağımızı, toplumun yaralarını sarmaya birlikte nasıl devam edeceğimizi konuştuk. Sadece deprem bölgesinde değil, Türkiye toplumsal muhalefetinin iktidarın yeni baskılarına karşı dayanışma ve birlik içerisinde olmasını çok önemsiyor. Evet, dayanışmayı birlikte örgütleyenler iktidarın her tür baskısına karşı da mücadeleyi de yan yana olmayı da becerecek ve aslında Türkiye toplumuna karşı büyük bir kötülük besleyen bu iktidara karşı bu omuz omuza duruşu bütün muhalefette de önümüzdeki süreçte göstermeye devam edeceğiz.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olacak büyük ihtimalle. Bu konu konuşuldu mu? Cumhurbaşkanı adaylığını destekliyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun?
Şimdi biz bu konuyu ele almadık ama Sol Parti açısından şunu söyleyebilirim. Sol Parti AKP kurulduğundan bugüne, özellikle 2010 referandumundan bugüne bu ülkenin bu iktidardan kurtulması için mücadele ettik. Türkiye'de Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bütün halka karşı kötülüklerle dolu bir iktidar olduğunu bu deprem süreci içerisinde de gördük. Halkın yararına hiçbir şey yapmayıp sadece bütün halka parmak sallayan, öfkeyle küfreden, tehdit eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz önümüzdeki süreçte bu kötülük iktidarına son verme mücadelesinde Sol Parti son derece nettir. Sorumluluğumuzu bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da net bir şekilde yerine getireceğiz. Bu süreçte bir ortak, tüm muhalefetin bir ortak adayının olması, bir ortak politikanın gelişmesini çok önemli buluyoruz. Biz bu sorumlulukla davranacağız. Eğer ülkede faşizm varsa yapılması gereken bellidir. Bu iktidarı yenmektir. Sol Parti de bu konuda üzerine düşen bütün sorumluluğu yapacak. Tüm muhalefetin de bu ortak bir sürecin gelişmesi için sorumlu davranması gerektiğini de düşünüyorum.